Fidan dikimi çalışmamız olacak. Şöyle temsili olarak önümüzde bulunan fidanlardan, gençlerden başlamak üzere dağıtalım. Şöyle sıradan gelin arkadaşlar. Gelin. Yan taraflara da. Şuradan tutuyorum. Şöyle alın bakalım gençler. Şöyle yan taraftan da gelebilirsiniz. Biz de verelim. Gelin arkadaşlar boşluktan.
Gelin arkadaşlar.
Alın bakalım.
Zaten yukarıda fidan var ya. Yukarıda fidan var.
Al bakalım. Al bakalım.
Hanım kes.
Arkadaşlar sadece fidan almayın bak. Keklerimiz var, şapkamız var. Buyurun. Şapka var. Buyurun. Hoca hanım. Biraz daha narin çıktık. Kıza verelim mikrofonu. Al bakalım. Şöyle buyurun.
Zaten sahada fidanlarımız var ya.
Sahada fotoğraf çekilirse.
Şöyle çekeyim hocam. Alın hocam isterseniz.
Sayın Bozkır Kaymakamım, Sayın Ahırlı Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Savcım, değerli kurum amirlerim, daire amirlerim, sevgili öğretmenler, değerli öğrenciler, hepiniz 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günümüze hoş geldiniz.
Kısaca fidan dikim tekniğini anlatacağım şimdi ve programımıza başlayacağız. Dikeceğimiz fidanlar tüplü fidanlar. Tüplü fidanlarda öncelikli olarak tüpün alt kısmından iki parmak şeklinde kesiyoruz. Bunun amacı tüpün altında yuvalanan kökleri koparmak. Geriye kalan köklerin ise dikey bir şekilde toprağa salımını sağlamak. Ardından poşetini çıkarıyoruz. Altını çıkardıktan sonra burada bir poşet kalacak. Onu kesiyoruz, çıkarıyoruz ve yok, gerek yok. Tüpümüzü, tüplü fidanımızı fidan çukuruna yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra dolgu toprağımızı fidanın etrafına dolduruyoruz. Fidan boğazındaki kendi toprağının çiğnememek şartıyla dolgu toprağını sıkıştırıyoruz. Bu şekilde fidan dikimini tamamlıyoruz. Programımıza başlayalım. Sözleri Sayın Kaymakamıma bırakıyorum. Arz ederim.
Ben buradan hitap edeyim. Öncelikle herkes hoş geldi. Sefa verdiniz arkadaşlar. Burada bugün 11 Kasım'ın anlam ve önemine ithafen bir etkinlik gerçekleştireceğiz. Bizim için bir tane fidan bile çok değerli, çok önemli. İklim değişikliğinin olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Mümkün olduğu ölçüde çevremizi yeşillendirmek, ağaç sayısını arttırmak için her bir bireye, her bir kardeşimize çok büyük görevler düşüyor. Biz de buna bir öncülük etmek, Bozkır'ımızda bu anlamda bir şeyler yapabilmek adına sizleri buraya davet ettik. Geldiniz, birlikte güzel bir etkinlik yapacağımıza inanıyoruz. Fidanlarımızı dikeceğiz. İnşallah yıllar sonra gelip burada bu fidanı ben dikmiştim diye siz de belki kardeşlerinize, çocuklarınıza anlatacaksınız. Umarım hepimiz için hayırlı olur. Tekrardan geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Etkinliğimize başlayalım.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Veli. Veli dur abicim ben.
Aç.
Tamam mı yaptık?
Tabii ki. Şöyle yapalım, iki arkadaşımız şey yapalım.
Sayın ilçe tarım personelleri. Kolay gelsin.
Sen de diğer tarafa geç. Hadi devam.
Şöyle fotoğraf da alalım dikim sırasında, hem de videomuza devam edelim. Duydum ki ilçe tarımın ektiği fidanlar kesinlikle tutuyormuş. Doğru mu?
Tutar, elimiz dualı.
Bir şey olmaz.
Öyle mi?
Bir fidanı 4 kişi mi diktiniz?
Bir saniye.
Bunlar çok yakın olmuş.
11-11 fidan dikimi etkinliği Bozkır Çağlayan Göleti'ndeyiz. Çağlayan Göleti'nde şu an kurum ve kuruluşlarımız, liselerden öğrencilerimiz, üniversiteden öğrencilerimiz, gençlik merkezimizden öğrencilerimiz olmak üzere jandarmasıyla vatandaşlarımızdan da var. Güzel bir etkinlik oluyor. Fidanlar can bulmak için kara toprağın bağrına yurt ediniyor. Dikim mekanı da gerçekten güzel. Gördüğünüz gibi gölet etrafında. Buradaki ağaçların tutma ihtimali yok diyebilirim açıkçası. Dikim etkinliğine uygun olarak gördüğünüz gibi şapkamız da özel yani. Ormanlık alandayız. Şapkamız da ormanlık.
Maşallah. Sen bu işi biliyorsun ya.
Al al Esat al. Nereye atıyor? Esat. Esat. Tamam gel, biz bulduk. Bize getirdiler.
Gençlik hangi okuldan geldiniz?
Çağlayan Ortaokulu.
Çağlayan yani. Çatlıyız. Vay, yakışıklı ne yapıyorsun?
Hüseyin abi sensin değil mi?
Ha, ne yapıyorsun yakışıklı?
Mehmet abi ne oluyor?
Bildim bildim şimdi bildim seslenince. Maşallah.
Abi sen Sorkun Dernek Başkanı neyi oluyorsun?
Son kez alıyorum.
Oraya inmem ben. Lan ne olacak? Nazife aşağıya inelim mi?